Minişler normal hayat. Yatağımı düzenleyeyim. Yatak değil de. Ah, çayımı içeyim. Çayı doldurayım, öyle içeyim. Şimdi içebilirim. Çaydan düştü. Eyvah. Neyse. Birazcık müzik söyleyeyim. La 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 la. Neyse keseyim. Normal hayat mı? Okula gitmem gerek. Anneme haber vereyim. Anne, anne. Ay annem uyuyor daha. Anne, anne. Ay kızım gel. Ne oldu? Hayret. Bugün okul değil mi? Ay, patenlerini al çabuk dışarı. Anne, daha zaman var. Çayımı bile içemedim ve pastamı yiyemedim. Kızım zaten okulda pasta yiyeceksin. Anne, halıda durmasan. Tamam tamam, çıldırma. Anne. Anne anne anne. 100 kişi geliyor, git. Tamam anne. Anne okula gitme zamanı. Şimdilik okula gitmeli değilim değil mi? Gitmelisin kızım. Bu ne bir şey demeye. Daha kendimi süsleyeceğim. Kızım ablan eteğini ne yaparsan yap. Tamam mı kızım? Kendini süslersen süsle. Kendine ne yaparsan yap, tamam mı? Sen buradaki en sevdiğim prensessin. Dur da hatta sana şu hediyelerini vereyim. <gasps> Çok teşekkürler, süslemem için işe yarar. O pembeklerin pembeğin değil miydi bunlar? Ama giyinebilirsin ya. Yok bugün süslenmesem. Zaten çok parlıyorum ben. Şunu da atayım gitsin. Şimdi onun önüsü niye açık? Sıcak olsun diye kızım.
Şimdi Bobby, Bonbi ve Bonobi yatıyor ya. Şimdi çayını iç, pastanı ye, okula git, tamam mı? Ve öğretmenin sözlerini dinle. Okul ne güzel eşyalarını, her şeyi yaparsın, tamam mı? Ben şimdi yatmaya gidiyorum. Tamam öyle anne. Yaparım. Ay düştüm. Ay uçtum bir yere. Neredeyim? Ay, göstermişim. Şimdi ben yemeyeyim. Annem kızmadan. Yam yam yam. Yam yam yam. Bitiremeyeceğim. Karnım doydu zaten. Süslemeyeyim kendimi de. Tek yüzümler çok güzelim. Güzelim, güzelim, çok güzelim. Kızım bir an çık çık. Tamam anne, tamam. Çantamı unuttum. Anne ben çıkıyorum. Tamam tatlım. Of, şey nerede kaldı acaba? Hoca mı? Ve hoca ve şey nerede kaldı? Ketsi. Hayret, az kişi. Geç mi kaldım? Ay çantam. Herkes çantamı mı sakladı? Neyse. Geç kaldım değil mi? Neyse, ilk temiz matematik. Okul bittikten sonra. Şimdi eve gidebilirsiniz. Aha, sonunda kurtuldum. Yibi. Sıralar götürmeden. Ya. Çantamı alayım gideyim. Çantamı alayım gideyim. Çantamı alayım gideyim. Evet. Evet. Hopla hopla hopla. Evet. Bye bye. Bye bye. Bye bye hocam. Bye bye. Bu ne? Annem yine.